Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün item satış tarzı sitelerde nasıl takipçi satarak şey yapacağınızı öğreteceğim. Para kazanacağınızı. Şimdi önce e, ben item satışta mağazayım. Siz de hesap açın ve şey yapın. T C kimlikle falan doğrulama. Şu şeyi veriyorlar. Kimlik onaylı satıcıyı. Şimdi öncelikle takipçi satmamız için ne yapmanız lazım? Yani hesap açtınız. Şimdi buradan ilan ekleye tıklıyoruz. Ee, buradan sosyal medya yazıyoruz. Mesela Instagram takipçi satalım. Instagram'a tıkladık, takipçiye tıkladık. Stoklu ürün yazalım. Mesela benim ilanıma gireyim bir. Bu ne lan? Heh. Mesela başlığına yazmışım. Böyle yıldızlı falan yazmışım. Anlık yazmışım. Mesela ben bunu yirmi beş doksana satıyorum. Ben bunu kaça alıyorum? Ee, altı yedi liraya falan alıyorum. Ee, bu panel bu arada çok zor bulunuyor. Yani bulamazsınız gibi bir şey. Panel almak için e, açıklamadaki ya da yorumdaki Discord sunucuma gelin. Buradan ticket odasından ticket açın. Paneli isteyin. Ee, bu arada neyse oraya geleceğim birazdan. Şimdi devam edelim. Paneli burada göstermiyorum tabii ki. Discord'da gelenlere vereceğim paneli. Yani çok ucuza e, takipçi falan atabilirsin. Her türlü, sadece takipçi yok tabii. Her şey var. Neyse. Ya piyasadaki en ucuz panel diyeyim işte. Neyse şimdi şey yapalım. Mesela şunu kopyalayalım. Direkt I D'sini almayayım bu arada. Mesela böyle şuradaki yıldızları bir kaldıralım. Şuraya bir tane boşluk koyalım. Şuraya ne yazalım? Garantili yazalım mesela. Şu yıldızı alalım, şuraya da koyalım. Heh. Şimdi başlık hazır. Şimdi buna bir tane açıklama yapacağız. Ben yine aynı şeyi kopyalayacağım. Siz buraları değiştirirsiniz tabi. Bak mesela şöyle C T R L A yapayım. Şuradaki kalınlaştırma şeyine tıklayayım. Ee, başka? Ya siz buraları değiştirirsiniz. Buralar kolay çünkü. Şimdi bu şeyde bir de ilan fiyatı minimum fiyattan koyacağız. Mesela item satış minimum fiyat listesi yazalım bir.
Ee, minimum fiyat listesi buna tıklayalım. Şuna tıklayalım. Heh, gördüğünüz gibi böyle. Şuradan mesela ne satacağız? Instagram ilan pazarı. Ee, bin adet Türk takipçi. Heh. bin adet Türk takipçi satacağız biz. Lan nereye gitti? Heh. Kaç lira? yirmi dokuz doksan en ucuz. yirmi dokuz nokta doksan. Tamam, bize yirmi yedi seksen getirecek. Tamam. Ee, şimdi buna bir tane görsel şey yapmamız lazım. Yaptırmamız lazım. Ee, bunu da ucuza şöyle yine benim sunucumdan yapabilirsiniz. Bu arada ben tasarımcıyım. Yine benim sunucudan ucuza yaptırabilirsiniz. Banner logo falan da yaptırabilirsiniz. Banner logo bu arada şu. Yani bunları kesin yaptırın bu arada. Ee, yani lazım. Şimdi ne yapıyordum, ne diyordum ben en son? He, işte sunucuya geldiniz diyelim. Afiş yaptıracak bak şöyle mesela. Örnekler var zaten. Şöyle ilan afiş falan. Açsana. İşte bu tarz örnekler var. İşte yaptıracaksanız benim sunucuya gelin. Ya çünkü genelde millet kendisi yapıyor. Çok şey oluyor. Canva'dan yapıldığı için çok sırıtıyor. Yani öyle de olmaz. O yüzden buradan profesyonel bir şekilde yaptırabilirsiniz. Neyse. Şimdi mesela yaptık, yaptırdınız diyelim. Buradan ticket açacaksınız. Ticket odasından oluştur diyorsunuz. Ticket açıyorsunuz. Buradan yazıyorsunuz bana. Neyse, yaptık diyelim. Şimdi buraya bir kere tıklıyoruz. Buradan dosya seçiyoruz da ben şu anda hazır şöyle item satışın kendi şeyini koyacağım. Şimdi buna stok eklemeniz lazım. Buna stok olarak mesela ben ne yapmışım? Şunu bir kopyalayayım. Orada buradan otomatik şey yapacağınız stoklu ürün. Şimdi buraya mesela yeni stok ekleyelim bir sürü. Ee, bunlara da selamlar, siparişini almıştır. Hangi hesaba bakacağız? Kullanıcı adını yazabilir misiniz yazmışım ben. Ee, hangi hesaba bakalım? Şuraya hesap linkini e, yollayınız. Mesela böyle yazalım. Bunları kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapıyoruz bütün stoklara. Alan kişiye otomatikmen bu mesaj gidecek yani. Ee, şimdi bu kadardı. Size sipariş geldiğinde bu ne lan, bura ne lan? He. Mesela size sipariş geldiğinde benden aldığınız panelden e, o kullanıcı adına kopyalayacaksınız.
Kullanıcı adını kopyalayıp o panelde takipçi yerine gelip atacaksınız beş liraya altı liraya falan işte. O civarı para. Yani bayağı ucuz benim panel. Yani bu kadardı. Bu arada elli satış olduğunuzda e, item satış mağaza başvurusu ha item satış mağaza başvurusu yapabilirsiniz. Mesela ne veriyor? on tane şey veriyor. Yukarı kaldırma hakkı veriyor üç saatte. Ha bak benim uygun hepsi. Buradan ben başvurma şeyi var burada. Ona tıklıyorsunuz, direkt başvuruyorsunuz. Yani bu kadar basit. İnternetten para kazanmayan kalmasın devrede diyeyim. O yüzden bu videoyu çektim. Yani böyle Discord'a kesinlikle gelmeyi unutmayın. Burada bayağı işinizi görecek şeyler var. Elementler. Yani bugünlük bu kadar olsun. Beğenilirse, tutulursa part ikisini de çekerim daha detaylı. Görüşmek üzere, bay bay.